Öncelikle şunu ifade etmem gerekir. Adıyaman olarak
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu deprem bölgesinde Hatay hariç diğer illerde enkaz kaldırma işleminin Ramazan ayı içerisinde bitirileceğini kaydetti.
öldü olduğu içerisinde en önemli meselelerimizden bir tanesi de enkazdır. Şu anda tüm deprem bölgesinde yıkık ve acil yıkılacak, yani enkaz haline gelmiş ve acil yıkılması gereken binaların yaklaşık toplamı 56.127 idi. Şu ana kadar biz bunun bina ölçeğinde söylüyorum çünkü onun da açıklamasını yapacağım. 24.100'ünü dün akşam itibariyle bitirdik. Kaldırdık ve döküm sahalarına götürdük. Bu %43'lük bir oran yapıyor ama hacim olarak bu %60'a geliyor. Çünkü büyük binalar daha ziyade şehrin merkezlerinde, ilk önce şehrin merkezlerini temizledik. Şimdi köyler ve diğer yerleri de alacağımız için orada işimizin biraz daha kolay olduğunu söylemek isterim. Tabii bu bittikten sonra ki Hatay hariç Ramazan'a kadar diğer illerde bunun bitirilebileceğini değerlendiriyor. Sarkarsa bile birkaç gün ancak sarkabilir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Adıyaman Valiliğinde gerçekleştirilen afet koordinasyon toplantısı sonrasında açıklamalarda bulundu.
Özellikle geçici barınma alanında 5823 konteyner kuruldu ve bunlar da önemli bir bölümü yerleşti, bir bölümüne yerleştirme devam ediyor. Yine 87.500 çadır kuruldu ve çadır kentlerimiz var. Çadır kentlerimizde bu yerleşmeler şu anda ihtiyaçları gözetilerek devam etmektedir. Yine hem sivil toplum kuruluşları, hem kamu kurum ve kuruluşları, hem belediyeler, özellikle gerek konteyner kentlerde ve gerek çadır kentlerdeki beslenme, aş ve vatandaşımızın, depremzedelerimizin bu ihtiyaçlarının karşılanması konusu da bizatihi anı anına takip edilmektedir. Sadece bir rakam vermek isterim. Sadece AFAD'ın koordine ettiği gıda kolisi dağıtımı tüm deprem bölgesinde 2.884.000'dir. Sadece AFAD'ın koordine ettiği.
Adıyaman'da enkazın %74'ü kaldırılırken acil yıkılacak olanların ise %55'i yıkıldı. Adıyaman bu konuda biraz ileridedir, çalışmaları büyük gayretle yürütüyoruz diye konuştu.
Adıyaman'a yönelik de burada toplam enkazın %74'ü kaldırıldı. Acil yıkığında %55. Yani Adıyaman biraz daha bu konuda genel ortalamada ileride olduğunu söylemek istiyorum. Onun için arkadaşlarım da sağ olsunlar. Allah razı olsun. Ve burada bütün bu çalışmaları büyük bir gayretle yürütüyoruz. Deprem bölgesindeki bütün vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyoruz.
İşlerimiz bitene kadar biz buradan çıkmayız, çıkmayacağız. Elbette ki elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Bu yaraları milletimizle birlikte saracağız. Milletimiz sadece buraya destek göndermedi, yardım göndermedi, gönlünü gönderdi. Biz bunun farkındayız. Ama aynı desteğin, aynı yardımın bu bir yıl içerisinde sürekli gönderilmesi esastır. Yani bunu buradan tekrar altını çizerek ifade etmek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.